Destur T V'den iyi
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum ya.
Valla.
Ya ancak benim taklidim olursun, öyle alırsın o rengi kanka, başka bir şey yok ya.
Pembe benim kanka, pembe benim amına.
Oo.
Ya aynen amına koyayım. Dönüyor ya.
Yapma, yapma, yapma.
O herkes aynı araba almış.
Oo, oo.
Herkes aynı araba almış.
Yaso, Yaso.
Herkes...
Gitmiyor araba Yaso.
Yok herkes aynı araba almamış. Oğlum.
<laughs> Ya senin hayatı bitti.
Oğlum.
O mavi kim kanka? Mavinin de hayatı bitti. Barış mı o?
Pembe kim ya? Yanımda bak bak pembe kim?
Oğlum Kerem.
Oo evet.
Kerem.
Pembe kim olabilir kanka normalde?
Kerem. Bir dinle dinle.
Ne bileyim hocam, gölgen sandım bir an.
Dostu tamam gel, pembe dostu bugün.
<laughs> Pembe.
Pembe dostu ne demek ki ya?
Efe buranın taktiği var hocam. Şöyle geçtiğim zaman.
O dönen kim?
Ananı arabam yetişmiyor. Arabam yetişmiyor.
Efe oyunun bitti. Efe al, bana vursana Barış. Ya Barış. <laughs> Tamam ben saldım nice.
Ortam kızına zar at demişler, iki bir atmış o.
Ya ya sen imkanı yok. <laughs>
Oğlum Efe'nin otele sürüyorum deyip gitmek diye bir şey yok kanka ya.
Oo, sen sen niye önüme kırıyorsun?
Barış nasıl araba kullanıyorsun ya? Of!
Hop.
Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben.
<laughs> Oo.
Ya Kerem. Baba.
<laughs>
Vallahi yok, arka üçlü felaket kötü kanka ya.
Oo görüyor musun Barış'ın arabasının altında led var arabanın.
Oo Supra.
Görüyorsunuz değil mi?
Barış niye kastım açtın kanka?
Kötü yok kanka bendik.
<laughs> Yusuf düzgündür amına koyayım.
Yusuf harbi düzgündür reis ya.
Yo Barış'ın hayatı bitti. Bak Barış'ı izleyin, Barış'ı izleyin. Tamam Barış'ın hayatı bitti bakın kanka. Tamam. Onun ne yapıyorsun? Dixon. Hadi bay bay. <laughs> Düzelttim bu arada Efe. Tamam mı? Yapma.
Ya ben F basıyorum ya.
Bak birinci olacak Barış. Oğlum Barış'tan
Tamam geldim geldim.
Oğlum hadi ya şunu
Barış hocam
patlamak diye bir şey
lan.
hadi.
var ya.
Lan verin şey,
Ya
<laughs>
şey verin hadi ya. Şu ibne yetişecek lan.
Oğlum sen niye Barış'ın kafasının üstüne uçtun?
Ne bileyim uç, uçtum amına.
Ananı sik.
Oo,
Barış yapma ya evet yapma.
Ananı
oo, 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 evet. Oo.
Patladı bile.
Patladık patladık. Hepimiz patladık.
ne yaptın? Ne gerek var?
Kedim geldi.
<gasps> Aptal çocuk.
Neye ne gerek vardı oğlum?
Oğlum aptal mısınız siz?
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Çok iyisin. Kim o ya?
Ben zaten yetişemem oğlum. Sen salak mısın ya?
Yok sen yetişemeyeceksin reis. Boşuna heves etme, ümit etme.
Kerem padişahın olmaya geliyorum.
Napolyon gibi yapabileceğin hiçbir şey yok.
Napolyon.
Ya.
Napolyon da bambaşkadır ha. Napolyon nerelidir Yusuf Yıldız? Çok biliyorsun ya tarihi.
<laughs> İspanyol.
Ohohoho.
İtalya lan, İtalya mal, İtalya amına.
Aynen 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 İtalya.
Aynen.
İtalya ne oğlum? Daha da çok battın kanka. Allah kahretmesin seni.
Yaptığı hareketi görmeniz lazım kanka.
Yemin etsene ya.
Yusuf hani senden beklerdim de bu adamdan beklemez mi bir şey ya?
<laughs> Oğlum ben ne yaptım amına koyayım ya?
Al aşağı düştüm ben de. Amına koyayım. Sıkıntı yok kanka.
Oğlum!
Reis çok fenaydı reis ya, kusura bakma.
Kimdi lan o bana çarpan? Patladım.
Barış bir şey değil mi? Bana çarptın ya, çok hızlı bir şekilde attı beni oyun.
No.
<laughs> Orospu beyinsiz Kerem.
Oo! Kerem'e bak, Kerem'e bak.
Beyinsiz. Beyinsiz. Orospu beyinsiz. Aynı takımdayız. Orospu beyinsiz.
Kazandınız oğlum zaten biz bittik.
Ez.
Kazandık değil mi?
Ben şu an alandayım zaten.
<laughs>
Oo.
<laughs> Efe hani o kadar düşman ki kendi düşse bile okey atsın yeter ki.
Oo.
Bir tane pembe mi var yine?
<laughs> Bu nasıl map reis?
Çok kötü map, çok kötü map, çok kötü
Özenti piç.
Kanka iki tane siyah, iki tane pembe var, anlamadım.
map.
Arkada kalan kim? Ho, arkada kalanlar kimse?
Efe bence birbirimize bir şey yapmayalım. Şurayı bir geçelim kanka.
Yo yo, siz iki pembe olarak boku yediniz beyler.
Tamam tamam dur.
İki pembe olarak boku yediniz.
Onun sikeyim. Ya oğlum Efe'yi vurun ya.
Beyler geç gidelim. Gelsin ödeşelim.
Yasin yok, vur vur Yasin. Tamam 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 beyler. Pembeleri dokunmayalım tamam beyler. Pembeleri dokunmayalım.
En önden gelen Yusuf Yıldız kanka biliyorsunuz kapıyı.
Tamam dokunmayalım. Dokunmayalım Barış.
O mu, o mu, o mu?
Barış'ım. Barış.
Oğlum ben bilerek s- sola yanaştım. Sen niye geliyorsun?
Oğlum Efe'yi niye vuruyorsunuz, bana vurmuyorsunuz kanka?
Gelsin.
Efe'yi niye vurursun, sana vurmuyorsun.
Kambaya geliyor.
Sen- sen-
Kambaya en öndeki.
Oğlum Efe'yi de vurun kanka. Vallahi saymam ben çıkarım kanka.
Öne geç.
<laughs>
Kerem amına koyayım seni ya.
Oğlum mal mısın sen? Barış beyinsiz ya.
Nasıl cukladım lan seni Kerem?
Arabam gitmiyor, arabam gitmiyor.
Oğlum Barış.
<laughs>